Sakarya Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere 260 metrekare arsanın içerisinde 3 katlı 3 daireden oluşan bir evi gezdireceğiz. Evimiz bulvar üzerinde kapanmaz bir deniz manzarasına sahip. Kafeteryalara da komşu, çok yakın. Evin bir de kuzey cephesini görelim. Evet, burası plajın merkezi. Evimiz de biraz önce dediğim gibi denize 3. sırada. Bu cadde Atatürk Caddesi diye geçer. Kocaali plajını baştan sona kadar giden bir cadde. Kafeteryaların olduğu bir cadde. Evet, buradan hemen iskeleye iniyorsunuz. Zaten balkondan göreceksiniz. Yine cadde devam ediyor. Evin bahçesini gezelim. Kapalı bir garajı var. Giriş katın balkonu oldukça geniş. Bu balkon eğer camla kapatılırsa bir salon gibi kullanılabilir. Hatta buraya iki oturma grubu, bir yemek masası bile sığar. Söylediğim gibi 260 metrekare arsa. Eve çok gelen olmadığı için bahçe biraz bakımsız. Ama gayet güzel genişlikte. Çünkü diğer evlerle karşılaştırdığımızda onlar da 5-10 metrekare, 50 metrekare gibi bir bahçe oluyor. Evi gezelim. Evet. Daire burası birinci kat. Alt katta bir daire var. Bir de çatı katında daire var. Alışık olmadığımız bir durum. Salon ve mutfak ayrı burada. Önce salondan başlayalım. Evet. Takriben 35-40 metre gibi bir alana sahip. Bu kadarcık bir salona mutfak sığdırıp triplex diye verilen birçok ev var. Videolarımızı izleyenler bilir. Arka odadan başlayalım. Ev 98 yılında yapılmıştı. Ama bir müteahhit tarafından, kendisi tarafından oturulan bir müteahhit tarafından yapıldı. Oldukça sağlam bir ev. Eve uzun yıllardır bir bakım yapılmadı. Pek gelen giden de olmadı. O yüzden bu rutubetler bu sebepten herhangi bir havalandırması ya da boya badana yapılmadığı için deniz kenarında olduğumuzdan dolayı da rutubet eksik olmaz. Buna rağmen ev kendini iyi korumuş. Evet. Yine oldukça geniş bir balkon yapılmış. Özür dilerim, banyo yapılmış. Banyo ve tuvalet. Gayet geniş. 2+1 eve göre. Burası en küçük odası.
Şöyle biraz daha açarsam burada balkonu da var aynı zamanda. En küçük oda burası. Ama dediğim gibi salon. Ben salona takıldım. Böyle bir evde ayrı bir salon olması çok güzel. İyi bir planlama yapılmış. Mutfak yine 90'lı yıllardan kalma bir modern mimariyle yapılmış. O zamanın modası böyleydi. İstenirse şöyle gösterelim. Bu duvar yıkılıp Amerikan mutfak yapılabilir. Ama bir gereği var mı? Tabii bu zevk meselesi. İsteyen yapabilir. Evet. Gördüğünüz gibi ahşap ve mermer, 90'lı yılların mermerleri kullanılmış. Evet. Bu evin en büyük özelliklerinden bir tanesine geliyoruz. Kapanmaz bir deniz manzarası demiştik. Evet. Bu manzaranız hiçbir şekilde kapanmayacak. Dikkat ederseniz iskeleye de biraz önce göstermemiştim. İskele yolu demiştim. İskelenin de tam karşısındasınız. Plajın merkezi bir yerinde ister kafeteryalara, ister restoranlara, ister marketlere hepsine çok yakın konumda. Hatta hemen karşısında da bir market var. Evet, evi değerli kılan cadde üzerinde olup kapanmaz bir deniz manzarası. Biz buna şerefiye bedeli diyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Başka evlerde, başka videolarda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.